Ama bu seneki yarışta biraz daha belirgin olacak. Geçen sezon da biz e, sağ olsun personelimiz Kübra Hanım'la bu konuda hem destek olduk hem de başarılarıyla gururlandık. Bu sene de aynı performansı bekliyoruz. Biz de Osman Gazi Belediyesi olarak elimizden gelen desteği yapıyoruz. Hem spora hem kadın sporcu hem de bir engelli sporcu olarak da üç anlamda bizim inşallah göğsümüzü kabartacak. Kendisine başarılar diliyoruz. Kazasız belasız bir sezon diliyoruz. Her şeyden önemlisi o. Ben eminim bu konuda bu sefer de başarıları olacak. Avrupa'da da hem ülkemizi hem Bursa'mızı hem de Osman Gazi Belediye'mizi temsil edeceğine yürekten inanıyorum. Vallahi biz çocukken bu Kumla'daki ralleri izlerdik. Uludağ yolundaki, bizim Orhan yolundaki ralleri de izlerdik. Fırsatımız oldu. Tabii o zaman çok daha popülerdi. Türkiye'de de daha çok ilgi çekiyordu ama şu anda da geçen sene bir startta bulunmuştuk. Ya da bir önceki sene olabilir. E, gene takipçileri takip ediyor. Sıkı hayranları var. Bursa bu konuda iyidir. Motor sporlarında daha önce çok iyi ralliciler de çıkarttı. İnşallah Kübra Hanım da uluslararası arenada Bursa'mızı temsil edecek.
Öncelikle belediyemiz adına yarışacağım için çok mutluyum. Geçen sene Erkan Başkanımız destek olmuştu. Türkiye'de ve Avrupa Ralli Şampiyonası'nda oldukça güzel başarılar elde ettik. Bu seneki hedefim tabii ki yine hem Türkiye'de hem de Avrupa'da güzel başarılar elde edebilmek. Ben dünyadaki ilk ve tek engelli kadın ralli pilotuyum. Motor sporlarında engellilerle değil aslında engelsiz olan insanlarla yarışıyorum. Bu benim için hem bir kadın olarak motor sporlarında erkeklerin hakim olduğu bir sporun içerisinde yer alan bir kadın olarak hem de engelli bir sporcu olarak başkalarına ilham kaynağı olabilmek için oldukça önemli. Ve e, belediye başkanımızın bize verdiği destek de çok önemli. Çünkü hem kurumumu tes- temsil edeceğim hem de Bursa'yı temsil edeceğim yarışlarımda. E, güzel bir sezon olmasını diliyorum. Oldukça heyecanlıyız. Bu sene Mar- bu hafta Marmaris'te başlıyor yarışlarımız. İnşallah güzel başarılarla, güzel kupalarla döneriz başkanım. Hem de tabii ki şampiyon olmayı diliyorum bu sene ve aynı zamanda geçen sene olduğu gibi Avrupa Ralli Şampiyonası'nda da podyuma çıkarak bayrağımızı orada dalgalandırmak istiyorum.
Başkanım. Teşekkür ederim.
Kullanmak gerekiyor. Koordinasyon birazcık karışık.